Evet dostlar, merhaba. Ben Afyonkarahisar Gençlik Spor İl Müdürü, Tenis Antrenörü Vehbi Süleyman Demirkan. Evde kal, hareketsiz kalma sloganıyla bugün evlerinize ben davetliyim. Birlikte spor yapacağız. Bana eşlik etmenizi istiyorum. Şimdi önce ısınma hareketleriyle başlayacağız. Kollarımızı 45 saniye boyunca bir 8 çizecek şekilde döndürüyoruz. Burada önemli olan omuz eklemimizi çalıştırmak. Ben saniyeye bakıyorum, sizlere söyleyeceğim. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Evet, son 15 saniyemiz. Evet, son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, derin bir nefes alıyoruz. Omuzumuzu çalıştırdık. Şimdi yine biraz kollarımızı iyi esnetmemiz gerekiyor. Çünkü sakatlıklara mal vermeyelim. Kollarımızı yüzme salonlarındaki gibi, havuzlarındaki gibi geriye doğru atıyoruz. Evet, bunu da 30 saniye boyunca yapacağız. Derin nefes alıp veriyoruz. Evet, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, derin nefes alıyoruz. Hafif dinlenirken birkaç tüyo vereceğim size. Şimdi ısınmamızı gayet güzel bir şekilde yapıyoruz. Eklem, vücudumuzu bacaklarımızdan başlayacağız. Bacak, karın, göğüs, böyle bütün hareketler şeklinde çalışıp en sonunda soğumamızı yapıp bitireceğiz. Evet, şimdi bacağa geçiyoruz. Bir dakika boyunca amacımız squat yapabilmek. Ama bunu yani bir dakika yapan da olabilir, 30 saniyede, 45 saniyede. Siz yapabildiğiniz kadarını yapın. Yapamadığınız noktada bırakın ve derin nefes almaya başlayın. Ben başlıyorum. 1, evet bu şekilde 2 diye sayabilirsiniz. Kendinize bir rakam belirleyebilirsiniz. Ben bir dakika boyunca yapacağım. Kollarımızı kaldırıyoruz indiğimizde, yukarıya çıktığımızda indiriyoruz. İnince nefesimizi veriyoruz. Çıkarken alıyoruz.
Evet, 30 saniyemiz bitti. Evet, son 10 saniyeye giriyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0 dostlar. Evet, bitirdik. Gayet de güzel ısındık. Şimdi dinlenmeyi aktif bir şekilde yapıyoruz. Kollarımızı arkaya doğru atıyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz. Evet dostlar, şimdi biraz üst bölgelere doğru gidiyoruz. Hafifçe eğilip ileriye doğru şınav pozisyonunu alıyoruz. Tekrar aynı şekilde geri dönüp omuzlarımızı açıyoruz. Evet, bunu da tam tamına 1 dakika yapacağız. Süremiz başladı. Dileyenler, kolay gelenler bir şınavını da çekebilir. Evet, son 10 saniye. Evet, son iki tekrar yapmamız yeterli olacak. Evet dostlar, bitirdik. Şimdi bu sefer aktif soğumamızı squat pozisyonuna geldik. Derin nefes alıp veriyoruz. Evet, derin nefes alıp verin. Evet, kalkabiliriz. Isınmışızdır umarım. Şimdi tekrar alt tarafa biraz yoğunlaşıyoruz. Bacağımızı kaldırıyoruz. Döndürüyoruz, indiriyoruz. Tekrar kaldırıp aynı pozisyona getiriyoruz. Bunu tam tamına 30 saniye bir bacak, 30 saniye bir bacak için yapıyoruz. Hazır, başladık.
Evet, son 10 saniye. Evet, son 3, 2, 1, 0. Evet, şimdi diğer ayağımıza geçiyoruz. Yine 30 saniye. Son 10 saniye. Evet, son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet dostlar, derin nefes alıp veriyoruz ve kollarımızı aynı şekilde daha önce de yapmıştık. Arkaya doğru atıyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz aynı zamanda. Evet, şimdi tekrar yukarıya geçiyoruz. Nefesimizi toparladık. Şimdi biraz nabzımızı yükseltip biraz da yağ yakacağız. Evet, süremiz başladı. Ne yapacağımı söylüyorum. Stance şeklinde, yani olduğumuz yerde hareket ediyoruz ve aynı zamanda sol kolumuzla bir yumruk atıyoruz. Yumruk atarken nefes veriyoruz. Evet, süremiz başladı. Evet, yumruk atarken nefes vermeye çalışın. Nefesinizi ayarlamak için. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, şimdi diğer tarafa döndük. Yine stance'imize başladık ve bu sefer sağ kolumuzla aynı şekilde yumruk atıyoruz. Ve bu sefer yine yumrukla, her yumrukla nefesimizi veriyoruz. Evet. Evet, son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, derin bir nefes alıyoruz dostlar. Gayet güzeldi bu ilk videom benim ve burada önemli olan, hani daha bir sürü hareketler yaparız, daha yoğun çalışabiliriz ama hani ilk baştan çok yorulmadan Bu formatı görerek öğrenmenizi sağlamak için yaptım ve yararlı olacağını düşünüyorum. En azından terlediniz, vücudunuzdaki kasların birçoğu çalıştı. Ama en önemlisi, buraya çok dikkat ediyoruz. Biz antrenör olduğumuz için hani çocuklara da bunu hep öneriyoruz. Soğumamızı kesinlikle düzgün bir şekilde yapmalıyız. Soğumamız olmazsa sakatlıklarımız, bel fıtıkları, boyun fıtıkları, omuz yırtıkları hepsinin nedeni soğumamızı yapmamaktır. O yüzden soğumamızı da yapıp bu videoyu bitireceğiz. Umarım güzel bir video çekmişizdir. Beğenilerinizi bekliyorum. Evet, soğumaya yukarıdan başlıyoruz. İlk olarak parmak ucumda kollarımı da birleştirip ayak parmak uçlarımda kalkıp nefes veriyoruz. Evet, yavaş yavaş iniyorum. Kollarımı açtım. Ellerimi önde birleştirdim. Yukarıya kaldırdım. Dizlerimi bükmeden öne doğru eğiliyorum. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Kollarımı arkada buluşturup geriye götürüyorum. Aynı yolu tekrar izliyorum. Yavaş yavaş omurgadan kalkıyorum. Ve tekrar yükselip bir kez daha yapıyorum. Evet, arkada birleştirdim. Evet dostlar, şimdi aşağı iniyorum. Sağ ayağım önde, sol ayağım arkada. Öne doğru esniyorum. Tutabilenler şu şekilde arka bacağını tutabilir ve kaslarımızı daha iyi şekilde esnetmiş oluruz. Genelde her hareketi 15 saniye yapmaya gayret ediyoruz. Evet, şimdi diğerine geçtim. Evet. Derin nefes alıp vermeyi hiçbir zaman unutmayın. Nefes alıp vermek spor yaparken, esnerken, soğurken, yani hareket ettiğimiz her an çok önemli. Evet, bırakıyorum. Şu şekilde önde duruyorum. Bir bacağımı, sağ bacağımı açtım ve ona doğru esnemeye çalışıyorum. Dileyenler, yani esneklik seviyenize göre ayaktan tutabilirsiniz, bilekten tutabilirsiniz. Yani ne kadar eğiliyorsanız o kadar eğiliyoruz ve kalıyoruz. Evet, şimdi kapadığım ayağıma doğru ileri bir şekilde esniyorum.
Evet, şimdi şu şekilde diğer tarafa doğru esneyip belimi rahatlatıyorum. Evet, yavaş yavaş bırakıyorum. Aynı pozisyona geçiyorum. Bu sefer diğer ayağım için aynısını yapıyorum. Evet, diğer tarafına doğru esniyorum. Evet, yine kolumun üzerine kalkıp eklemimi rahatlatıyorum. Evet, yavaş yavaş bırakıyorum. Evet dostlar, güzel olduğunu sandığım bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.